Uluslararası Enerji Ajansı'ndan yapılan bir açıklama var. Daha doğrusu bir rapor var. Fatih Birol, Ajans Başkanı, Birol'un ağzından aktaracağım. Güneş enerjisi 2050'de dünyanın en büyük enerji kaynağı olacak. Tüm dünyada gidişat bu şekilde ve bu çerçevede 2050'de sıfır emisyon küresel enerji sektörü için yol haritası raporu yayınladı. Ve çevrim içi ortamda da bir basın toplantısıyla Birol bu rapora ilişkin bu yıl küresel emisyonların tarihteki en büyük ikinci artışını yaşayacağını ve hükümetlerin açıkladığı politikalarla pratikteki uygulamalar arasındaki büyüyen bir uçurum olduğunu söyledi. Yani uzmanlar uyarıyor. Enerji Ajansı Fatih Birol da uyarıyor. Yani bitireceğiz, azaltacağız diyorsunuz ama yani sözlerle, konuşulanlarla pratikte arada ciddi fark var diyor. Bu çerçevede 3 önemli konu var şeklinde devam etti Fatih Birol. Birincisi mevcut temiz enerji kaynakları ve teknolojilerinden maksimum şekilde yararlanmak gerekiyor. İkincisi enerji sektöründe inovasyonu merkeze almak, emisyonların azaltılmasında en iyi şekilde kullanmalıyız ve desteklemeliyiz. Ve üçüncü de artık fosil kaynak kullanımını mümkün olan en aza indirmeliyiz ve bitirmeliyiz şeklinde konuştu. Yine sıfır emisyon hedefine giden yolda yatırımların arttırılması gerektiğine de dikkat çekti. Dünyada küresel enerji sektöründe 2 trilyon doların üzerinde yatırım yapılıyor. 2030'a kadar yıllık 5 trilyon dolara çıkması gerekiyor bu rakamların. Bugünün yatırımları fosil yakıt hakimiyetinde, ancak sıfır emisyon hedefine ulaşmak için bu yatırımlar artık tamamen temiz kaynakların hakimiyetine geçmeli. Bu yatırımların ekonomik büyüme üzerinde de etkisi olacak şeklinde konuştu ve son olarak da güneşin küresel enerji sisteminde şu anki payı %1, bu oran %20'ye yükselecek. 2050 yılında %20'ye yükselecek. Yani dünya enerjisinin yaklaşık 5'te birini güneşten sağlayacak, güneş enerjisiyle sağlayacak ve güneş bu çerçevede, bu bağlamda diyelim, en büyük enerji kaynağı haline gelecek. Enerji Ajansı'nın raporunda dikkat çekici ifadeler bu şekildeydi.